Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle biri full tamamıyla bitireceğiz. Bildiğiniz gibi daha önce başkalarına yardım etmiştik. Bugün Dark Riddle'ı full bitirmeye çalışacağız. Biraz ve size nasıl yapıldığını göstereyim. Buna gerek yok. Hmm. Arkadaşlar menüye dön diyorum. Tamam. Yeni oyun diyorum. Oyunu sıfırlayıp en baştan başlayacağız arkadaşlar. İşte arkadaşlar oyun böyle başlıyor. Geçen günde de. Mary ile en başta böyle tanışıyorduk. Ve bize şurayı gösteriyordu. Oraya gidip evimizi söylüyordu ve orada bir savaş, bir bilgisayarda bir şey yapıyordu.
Let's go.
Ve bir ve bize bir şeyler anlattı ve sonra da buraya gelmemiz gerektiğini söyledi. Mary ile garajda buluş. Mary'nin yanına geliyorum. Şimdi şu lollipop'u var ya hani. Lollipop sayesinde bir sürü şey yapabiliyor. Hem normal bir lollipop değil. Tamamdır. Garajı açmanın bir yolunu bulun. Bakın arkadaşlar buna tıklayın, beş yüz on iki diyor. beş yüz on ikiyi de buna giriyorsunuz. beş yüz on iki. Buna giriyorsunuz. Sonra bu kapta basıyorsunuz. Ve buna da. Buna da, da basacaksanız ama Mary sonra içeri geliyor. Bakın ne yapıyor. Lollipop'un özelliği sayesinde de birkaç top yaratıp Lollipop'unu büyüttü ve sonra da kamyonu kaldırdı. Durabiliyordu. Sonra bizim terim arkadaş etkileyici dedi. Ve ona tıklayınca bakın yes yes yapıyor. Şimdi buraya gelin. Bakın şimdi. Şu yeşil tuşa basıyorsunuz. Basıyorsunuz ve alta kadar indiriyorsunuz. Bir bilgisayarı hacklemek gerekiyor. Buraya geliyorsunuz. Şu virüsler var ya. Onları vuruyorsunuz. Ama arkadaşlar bir de bakın.
Kutu mutuyu da indirebiliyorsunuz. Al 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 al. Yarısı gitti. Al. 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 Şunu da vur. Ve arkadaşlar ya süre bitmeden on altı tanesini de vurmanız gerekiyor. Ve sonra bakın. Şu elektriğe iyi bakın. Bilgisayar hackleniyor. Ve sonra da elektrik kablolarından elektrik geliyor. Ve bu zihin kaskı denilen şey elektrik geliyor. Ve şuradan bir ses geliyor. O kaskın henüz ne işe yaradığını henüz ben de bilmiyorum. Sonra sesler geliyor ve, ve kamyon iniyor. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Bakın bir de bu kas kas lazerler herlerle donatılıyor. Şu kutuları atayım. Şöyle geçelim. İşte geldik. Buradan geçmeye devam edeceğiz. Şu iki kolu indiriyorsunuz. Sonra buradan geçiyorsunuz. Şimdi bu ördek kısmı var ya hani. Bu ördekler alınabiliyor. Ama bu farklı bir tek. Bunu şu tarafa alıyorsunuz. Ve ördekler düzelttiğimiz için bize teşekkür edip diyorlar. O geri alamıyorsunuz. Aa arkadaşlar bunu ilk defa gördüm. Böyle taç şeklinde bir şey var. Sonra tünelden hava hava alarak buradan geçiyorsunuz. Hava mı ne? Sonra karanlık komşu ki onu yak Mary'i yakalıyor. Ve kamyon da o yüzden alta iniyor. Ve bu kanalizasyondan geçince ince şimdi ya asıl hesabımız komşuyla. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada komşuya niye karanlık komşu diye sorarsanız ona isim koydum, onun adı karanlık komşu. Şöyle bomba patlatalım. Heh. beş saniye yerine sersemledi. Arkadaşlar ne yapacağız? İyi izleyin. Bu adam da hiç bırakmayacak bizi herhalde. Bu gümüş anahtarı alıyorsunuz. Şunu da bir alayım. Heh. Tamamdır. Bu gümüş anahtar var ya.
Ya bu gümüş anahtarla bir yeri açıyorsunuz. Ha, karanlık komşu burada değil. Buradan geçeyim. Ama arkadaşlar burada şu yengeç çok fena. Şimdi burayı ya sarı anahtar ile ya da burayı pense ile açabiliyorsunuz. Ve buradan bakın neler çıkıyor. Bir yapışkan dart atan tam bir silah. Bir de şu, bunun adını bilmiyorum ama çok işe yaradığı söyleniyor. Şimdi şunu vurayım. Heh. Bunu vura. Eğer şu bizi vurursa hemen de komşun bu burada olduğumuzu anlıyor. Bakın gümüş anahtarla burayı açıyoruz. Şu anahtarı aç. Burası kilitli. Bakın sonra altın, altın anahtarı alıyorsunuz. Bunu alayım mı? Yok. Hı. Komşu gel. Karanlık komşu. Komşu. Allah. Gel seni bir dondurayım gel. Al. Dondurdum on beş saniye. Sen böyle don don. Don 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 don. Dondurma. Ne gibi oldu? Kilitli. Şunları alayım. Şunu alayım. Şöyle gideyim. Sonra burayı kırıyorsunuz. Burada hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu komşu burada olduğunu hemen anlıyor. Ya ah, ah! Ödümü kopardı. Ha. on beş saniyeliğine sersemledi. Arkadaş ödüm koptu. Kır. Al. Hı. beş saniyeliğine sersemledi. Ya. Kaç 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 kaç. Arkadaş. Bu vallahi ödümü koparttı.
Allah o nasıl gelme şekliydi. Ya yüreğim ağzıma geldi. Gel bakalım. Yakala bakalım, yakalayabilirsen. Ah, elma atamadım. Alamadım ki zaten. Gel bakalım. Al. Uf. Bir tane daha. Al. Hı. Tamam. Bir şansım var. Ya. Ah! Arkadaş bu komşu çok korkutuyor. Neyse. Yüreğim ağzıma geldi. Hı. Hı. Gel bakalım. Ya. Hı. Senin kafana bir kutu da atayım. Bir izin vermedi gitti ya. Tamam. yirmi dokuz otuz yedi. Arkadaşlar bu kodu buraya giriyorsunuz. yirmi dokuz otuz yedi. Ama farklı farklı kodlar da gelebiliyor. Sonra buraya geliyorsunuz. Diyorsunuz ve bodrum katına iniyorsunuz. Hmm. Ne yorucuydu ya. Valla öyle kontrol paneline gidin. İşte arkadaşlar burada Mirin'in o robot yengeç tarafından vurulduğunu görüyorsunuz. Ve onu portalın içine çekiyor. Ve o portalı açmak gerekiyor. Ve onlar için Blaze Laxian anahtarı bir de, de bir şey gerekiyormuş. Şimdi mavi kartı alıyoruz. Şuraya geçiyoruz. Şuraya. Kod kilidi de açıldı.
Şunları alayım. Bunu aldım. Aldım arkadaşlar. Son anda durdurdum yoksa beni donduracaktı. Pil. Pil de şu. Lazer anahtarı. Lazer silahı ile kullanayım. Hı. Kod bin dokuz yüz sekiz. bin dokuz yüz sekiz kodunu buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Hı? Ha bin dokuz yüz sekiz. Şunu kapatıyorsunuz. Şunu. Yoksa size ateş ediyor. Şimdi buna elektriğe giden gücü, gücü kapattık. Lantısı sonsuza dek kesildi diyor. Şimdi şunları atalım. Nelere gerek yok. At. At. Bunu atma yoksa ha, çok ses çıkartıyor. Laksiyan anahtarını. Tamam. Sonra Laksiyan anahtarını buraya takıyorsunuz. Laksiyan anahtarını aktive edeceksiniz arkadaşlar. Bakın buraya sokuyorsunuz. Ve sonunda enerjisi geliyor. Ve ve enerji gücü geliyor. Ve şöyle yeşil parıldak bir hal alıyor. Sonra bu kolu çekiyorsunuz. Depodaki suyu boşaltmak gerekiyor. Onun için de vana kullanıyorsunuz. Bir de burada kurbağa var. Merhaba kurbağa. Bırak bırak yapmıyor. Bak bırak da yaptı. Gel bakalım. Kapağı al. Hı. Hı. Hadi. Heh, peşimizi bıraktı. Bakın arkadaşlar, bu portalı aktive etmek için için önce asansöre biniyorsunuz. Şimdi kırmızı kilidi açacaksınız. Şimdi portalı etkinleştireceğiz. İlk önce kırmızı anahtarı buraya yerleştiriyorsunuz.
Ve Laksiyan anahtarını da buraya. Laksiyan anahtarını etkinleştirdiğinizde buraya takıyorsunuz. Ve sonra şu düğmenin kapağı açılıyor. Sonra hemen hızlıca buna basıyorsunuz. Sonra hızlıca portala gir diyor. Portala giriyorsunuz hızlıca. Şimdi giriyorsunuz. Ve sonra da portaldan sonra bir anda uyu sanki bir kapsülde de uyumuş gibi oluyoruz. Ve sonra buraya geliyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tür serilerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.